Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün birinci klasmandan devam edeceğiz maç yapmaya. Şuralara bir bakalım. Hmm, bunlar almaya arkadaşlar bir abone falan olun, like atın. Şu eksiği bir düzeltek amına koyayım ya. Bu nedir ya? Buradaki altınları almayacağım. Bunları alınca zaten eksi aynı ekside kalıyor. Eksi beş bin beş yüz on sekizdi beş bin beş yüz sekize düştü amına koyayım. Elde edilen para eksi iki, eksideki bakiyenin ödemesinde kullanılacak, tamam. Bir sene oynasam beş bin altın çıkmaz amına. Burada ne var? Buraya girdik zaten. Şuralara bakalım. on dokuz tane. Burada da aynı gene falan filan falan filan falan filan. Burada ne varmış? Abi bana altın verme, ben altınları kullanamıyorum ya. Arkadaşlar bu P E S Konami orospu çocuğudur. Paramı geri vermiyor. Rodri paketine yatırmıştım ben parayı. Rodri de çıkmadı amına koyayım. Bu ne lan? Bu benim kadrom değil ama. Ha şu. Milan olan. Şöyle arkadaşlar şey sormuştunuz biri. Mete, Metehan diye bir kardeşimiz. Mete galiba ismi. Bireysel talimatlardan hücum, ofansif, Szoboszlai, kontra hedef, defansif iki, Yohan Kırayff. Bu kadar. Neyse artık maçımıza geçelim. Nerede? Futbol Ligi. Arkadaşlar dün oyuna hiç giremedim. İşten geldim, yorgundum. Bugün işte bir video atayım dedim. Öyle. on iki saat çalışıyoruz amına koyayım. Dün, dün çok yorgundum ya. Hadi be kardeşim, bir şey bulacaksın ya. Biz şey açtık da mobil veri, evet. Hastayım bir de arkadaşlar dün, ondan video atamadım ya. <coughs> Peter Tran eksi yirmi iki geldi. Bunu da bana koyacağım, hepiniz biliyorsunuz. Biri de şey yazmış amına koyayım yorumlara. Küfür etme, mal falan yazmış. Ya sana ne amına koyayım. Rakibimizin kadrosuna bakıp ebenin amı. Bu ne amına koyayım ya.
Abi adamın yedekleri benim kadrodan daha iyi amına koyayım ya. Hazır veriyor bir de. Moraller nasıl? Neyse bunu yine amına koyacağım. İzleyen arkadaşlar. Zengin ibneleri nasıl yenebilirsiniz size öğreteceğim şimdi. Peter çarpı dört çarpı dört eşittir on altı. Oğlum ne kadar velet lan bu amına koyayım küçük. Babasının kredi kartını çalmış sanırım. Ondan oyuna para yatırmıştır. Bu arada da kadro kurmuş. Amına koyayım bana denk geliyor. Ama amına koyacağım abi şu Rummenigge çok tehlikeli bir forvet ya. Onu durdurabilirsek maç bizde. Ya Maldini amına koyayım. Dikkat, çok iyisin Marquinhos. Abi çıkamıyoruz ki. Ya kaleci tutsana amına koyayım. Anlaşıldı, bir müddet orta sahaya geçemeyeceğiz. Ben kornerden gol yemem arkadaşlar. Cruyff, Stoichkov. Tekrar Stoichkov. Al evine götür amına koyayım adam. Cruyff şöyle bir orta. İndir lan. Ya senin anın. Abi adamın kadrosu çok iyi. Şuna geç. Tamam offside neyse. Şunu bir şey moduna alayım ben ya. Rahatsız etme moduna alayım. Van Basten'e doğru dikelim topu. İndir herhalde inşallah. Ama kime indirdi amına koyayım? Makelele. Abi Van Basten'e ya. Nereye atıyorsun topu ya? Abi hiç istediğim şekilde ilerlemiyor bu maç.
Tekrar. Ya oğlum. Buna biz keşke düz vursaydım ya. Mor şut atsaydım amına koyayım. Abi lavuğun kadrosu çok iyi oyuncular ya. Anan oyna. Çok iyi. Koy kafayı. Amına koyayım, o nasıl bir gol? Marco van Basten. Biz videodayız değil mi lan? Şunları silek. Abi biz şu an videoda mıyız anlamadım. Amına koyayım, gol yiyeceğim. Şu an videodayız. Evet evet. Süre yazmıyor amına koyayım. Süreyi yazsanız oraya. Arkadaşlar hiç paniğe gerek yok. Ben bunu her türlü amına koyacağım. Size böylelerini nasıl domaltacağınızı öğretiyorum amına koyayım. Siz abone bile olmuyorsunuz. Anca yorum atın amına koyayım. Bak pas. Ya Cannavaro amın. <sighs> Nefes alamıyorum amına koyayım hastalıktan ya. Abi kim alacak ki şimdi oyunu amına koyayım? Neyse şu ekranın bir sesini alayım da. Şey yaparız amına koyayım. Anladınız siz. Neydi onun adı ya? Duvar kağıdı küçük resim var ya. Ona koyacağım onu. O bunu oynatmıyordu bu herhalde. Ya amına kodum öküzün. Al lan. Abi Gullit deve gibi bir şey. Hiçbir şey yapamıyoruz adamı. Yapma. Ya ananı sikeyim. Yediğim gole bak amına koyayım ya.
Messi oynatmıyor muydu bu ilk yarı ya? Ben hiç görmedim. Ay Thuram gibi anın. Hadi Cruyff. Ya anın. Abi bu ne biçim bir kadrosu var bu adamın? Herkes. Neyse top bal şişirak amına. Sakin. Ya amına kodum bir tat bir top da geçsin ya. Hadi Gvardiol ye şunu be. Oğlum nereye atıyorsun? Salak saçma şeyler yapıyor. Çok güzel. Amına koyduğum senin gibi hileli goller atmıyorum. Orospu çocuğu seni. Anca at Messi'ne bomba plase at. Amına koyduğumun oğlu. Abi şişireceğiz biraz. Yapacak bir şey yok. Takımı çok güçlü. Zaten hasta hasta oyun oynuyorum amına koyayım. Yapma amına dönmesin. Çok iyisin Carvajal. Mükemmel. Çok iyisin. Abi bir beğeni atın şu videoya, bir abone olun amına koyayım. Hiç abonemiz yok daha ya. Adamlar yorum yapıyor, abone olmuyor amına koyayım. Burada götümüz çıkıyor bir adamı yeneceğiz diye ya. Kornel'den gol yemem. Ananı sikeyim senin. Ya Messi defans yapıyor. Amına kodum oyunu. Abi kaç tane defans force oynatıyor bu adam ya. Vurdurma lan. Abi sanırım yedik. Yemedik, çok iyi. Gvardiol artık şu adamı tut. Ya.
Hadi son bir şansımız var. Ya oğlum bu Cannavaro ne amına koyayım böyle bu ya. Yok abi, orospu çocuğun takımı çok güçlü ki amına koyayım. Neyse beraberlik. Ya bunu sikmem lazımdı benim ya. Videoyu atsam mı ki? Abi oynattığı adamlara şu takıma baksana amına koyayım. Ya basmış parayı almış amına koydum. Çocuğu oynatıyor işte. Amına koyayım. Oo, çok puan verdin ya. Bir puan verdi amına koyayım. Neyse arkadaşlar, orospu çocuğun takımı çok güçlü. Ne yapayım, ne yapayım amına koyayım. Şunun takımına bak ya. Bu nedir abi ya? Bu nedir ya? Adamda bir yüz ikilik Costacurta var, hepsi yüz beş amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun, yapacak bir şey yok. Çok güçlüydü. Bugünlük böyle olacak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.